Tabii ki ben insan olacağım. Bu benim hakkım, benim. Bu kadar uğraşmışken.
Eğer insan olma dileğim elimden alınırsa ne yaparım? Dünyada bir oyuncak olarak nasıl yaşarım?
Bu kadar acı çekmişken olamazsam sinirimden çatlarım. İşte o zaman benden korkma da.
Zaten sihir güçlerim de yok. Oh, sanırım sonsuza kadar bir bez bebek olarak kalacağım.
Kulina geliyor, Kulina geliyor.
Sevgili oyuncaklarım, bildiğiniz gibi Nana'nın insan olma dileği elinden alınıp Şoker'e verilmişti.
Evet evet. <laughs>
Ve Yüce Konsey tam mührü basacağı zaman talihsiz bir olay olmuş, oyuncaklar dünyası buzlarla kaplanmıştı.
Bunları biliyoruz Kulina. Hadi sonucu söyle de kutlamalara başlayalım. <laughs>
Konsey, Nana'nın insan olmayı dilediği 100. doğum gününden bugüne kadarki geçen süreyi değerlendirdi. Tüm bu süreçte Nana'nın oyuncaklar dünyasının yararına işler yaptığını ve son olarak da dünyamızı sihir güçlerini feda ederek kurtardığını saptamıştır.
Sonuca gelsene Kulina.
Evet evet.
Bu durumda Nana'nın şimdilik sihir güçleri olmadan gerçek bir insan olana kadar dünyada yaşamasına karar verilmiştir.
Harika. Tebrikler. Tebrik ederiz Nana. Tebrik ederiz.
Bunca yıl boşa mı uğraştım ben?
Şoker!
Böyle bir karar olamaz. Bu bunakların beyni uyuşmuş.
Kes sesini Şoker. Konsey üyelerine saygılı ol.
Harika.
Ah, Kulina.
Ay canım.
<laughs> Öyle mutluyum ki anlatamam. Bu kararda senin de çok katkının olduğunu biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ama unutma, çok çok dikkatli olmalısın.
<laughs>
Çünkü artık sihir güçlerin yok. Ayrıca bir insan olmak için dördüncü kişinin senin sırrını öğrenmemesi gerekiyor. Şoker eminim delirmiş durumdadır.
Merak etme Kulina. Ben onunla çok rahat başa çıkarım.
<laughs> Tamam, tamam.
Hemen Makbuş'a haber vermeliyim. Görüşürüz.
<laughs> Ah, deli kız.
<laughs>